Biz de yıllardır Akıllı Tercih internet sitemizde meslekler antolojimiz var.
Evet.
Çocuklar yapılan araştırmada tercih yapacak adayların 40 bölüm arasında sıkıştığı çıkıyor hocam. Çok acı.
Evet, evet, evet.
Yani işte hukuk, tıp, işte böyle ana bölümleri biliyorlar. Diğer bölümlerin çoğunu bilmiyorlar.
Evet.
O yüzden bu bilgilendirme çalışması müthişmiş.
Evet. Evet. Tabii ağaç yaş gereğidir. Yani daha da küçük gruplara gittik.
Evet.
8-14 yaşındaki çocuklarımızı da kampüsümüze davet ettik.
Güzel.
Çocuk üniversitemizi kurduk. Aslında dün itibariyle Avrupa platformuna üye olduk. Artık bizim İYTE'deki Çocuk Üniversitemiz bir Avrupa Çocuk Üniversitesi. Hatta 6 Mayıs'ta da bir toplantı düzenleyeceğiz.
Hı.
Dolayısıyla yine çocuklarımız çok çok bizim için de son derece güzel tecrübeydi. Küçücük çocuk o kadar çok soru soruyorlar ki işte biz onları tetiklesin.
Evet.
Plastik ürettiler, 3D yazıcılardan tasarımlar yaptılar, robotik kodlama öğrendiler. Ama biz sadece böyle küçük dönemsel atölye çalışmalarıyla onları üniversitemize davet etmek istemiyoruz. Kalıcı yapmak istiyoruz. Bir kampüste bir yerimiz olacak, Haziran sonu gibi bitecek. Çevredeki okuldaki çocuklarımızı belli periyotlarda okullarımızda ağırlayacağız. İşte o bilim ateşini yakacağız. Eylül ayının sonunda ben sizin vasıtanızla Haber Global'i üniversitemize de davet etmek istiyorum. Bir Avrupa projesi aldık. Bu Avrupa projesi kapsamında biz bilim şenliği düzenleyeceğiz.
Hı hı. Ah, ne güzel.
İşte bu bilim, evet, bu üç üniversite İzmir'den ve Milli Eğitim Bakanlığımızın ortak çalışmalarıyla Türkiye'den geçen tek proje oldu. Avrupa'dan da aynı kampüste geçen projelerle birlikte, pandemi koşullarıyla birlikte biz bir günlük bir bilim şenliği düzenleyeceğiz. İşte bilim
İnşallah Eylül'de bitmiş olacak pandemi. Hepimiz aşılanacağız inşallah.
İnşallah, inşallah. İşte toplumda bilimi görünür kılacağız. O vizyoner gençlere daha çok çocuğumuz bilimle kaynaşsın istiyoruz. Ve diyoruz ki Alev Hanım, bir tek öğrencimizin, çocuğumuzun kalbine o bilim ateşini, kıvılcımını atarsak, siz biraz önce söylediniz, ben Azim Sancar demiştim, Uğur Şahinler olarak sanırım geri dönerler. Biz de İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü olarak işte o topluma katkımız, o misyonumuzu, sizin sorduğunuz soruyu yerine getireceğiz.